Selam arkadaşlar, 2022 YKS yerleştirme sonuçları nihayet açıklandı. Bunun açıklanmasıyla birlikte de ösym bazı önemli verileri de yayınlamaya başladı. Bunlardan bir tanesi de adayların tercih sıralarına göre yerleşme oranları. Bu veri önemli bir veri, özellikle gelecek sene sınava girecekler için ve bunun yanında ek yerleştirmeye başvuracaklar için de önemli bir veri olduğunu söyleyebiliriz. Peki durum nasıl gerçekleşmiş? Hemen bakalım. Evet, adayların tercih sıralarına göre yerleşme oranları nasıl gerçekleşmiş? Adayların %44.99'u yani %45'i ilk 3 tercihinden birine yerleşmiş. Adayların %21.68'i birinci tercihine, %13.26'sı ikinci tercihine, %10.05'i de üçüncü tercihine yerleşmiştir. Bu tablo bize ne söylüyor? Adayların sıralamada yaşadıkları şok, yani sınavdan sonraki sonuçlarda yaşadıkları şok onların tercihlerini belirlemiş. İlk 3 tercihte ayaklarını sağlam basıp adımlarını da dikkatli atmışlar. Hayalleri belki belli bir noktada kısıtlamışlar diyebiliriz. %55'lik kısım ilk 3 tercihten sonrasına yerleşmiş. Bu da aslında ortalama olarak yüksek olan kısmın yine her zaman yerleşme ihtimalinin yüksek olduğu kısmın ortalarda olduğunu söyleyebileceğimiz bir durumu bize hatırlatıyor. Ek yerleştirme tercihi yapacaklar da bu tabloyu dikkate alarak hareket etmeli. Gelecek sene sınava girecekler de bundan ders çıkarmalı diyebiliriz. Yeni paylaşımlarımızda buluşmak için hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.